İşaret geldi. Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma!
Düzeltti. Sol ayak. Sert vurdu ve gol! Gol, gol, gol!
Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit, büyüksün.
Cenk Tosun kale karşısında. Cenk Tosun! Cenk Tosun! Cenk Tosun! Nasıl vurdun öyle? Nasıl bir gol bu? Allah!
Bir çalım. Drogba harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba!
Harika bir gol! Harika bir gol Tuncay! Gol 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 gol! Tuncay attı, mükemmel bir gol! Tuncay
Ebu'ya topun gelişine. Ebu'ya gol! Çivi gibi çaktı. Ebu'ya çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol.
Gönderdi ceza alanına. Bir vuruş ve gol! Gol! Cenk Tosun!
Verdi. Appiah! Mükemmel bir gol! Nefis vurdu. Harika harika harika.
Çıktı. Hacı çok sert nefis bir gol! Hacı! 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 Nasıl anlat?